Uzun süreden beri aile üyelerinin ve köy sakinlerinin sessiz kalması dikkat çekiyordu. Ancak bir sosyal medya paylaşımı Narin Güran cinayetinde köyün neden sessiz kaldığını da gözler önüne serdi. Güran ailesinden biri olduğunu söyleyen kişi, "Her şeyi biliyorum, bugüne kadar bizi susturdular. Eğer itiraf edersem beni öldürecekler" dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenerek onu içeri alın. Köyü o susturuyor dedi. İşte bu olayın tüm detayları. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayınız dostlarım. Narin Güran cinayeti soruşturmasında sarsıcı gelişmeler yaşanıyor. Nevzat Bahtiyar'ın ek ifadesi soruşturmanın seyrini değiştirdi ve olayın kapsamını genişletti. Bahtiyar'ın evinde ve ahırında yapılan detaylı aramalarda yeni delillere ulaşıldı. Arama sonuçları şok etkisi yaratırken özellikle Bahtiyar'ın ahırında bulunan iki sigara izmariti dikkatleri üzerine çekti. Bu izmaritler inceleme için laboratuvara gönderildi ve üzerinde D N A analizi yapılacak. Ayrıca izmaritlerin kaç günlük olduğu da uzmanlar tarafından saptanacak. Jandarma ekipleri Nevzat Bahtiyar'ın evinde ve ahırında aralıksız nöbet tutmaya devam ediyor. Bu yeni bulgular cinayetin çözülmesine yönelik önemli bir adım olarak görülürken, soruşturmanın genişletilmesi olayın derinliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Tüm gözler şimdi izmaritlerden çıkacak D N A sonuçlarına çevrilmiş durumda. Sosyal medyada dikkat çeken bir paylaşımda bulunan ve kendisini Narin'in kuzeni olarak tanıtan Ali Güran, kamuoyunda büyük yankı uyandıracak iddialarda bulundu. Ali Güran, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenerek, "Sizin bilmediğiniz gerçekler var, Narin'in kuzeniyim. Eğer konuşursak bizi öldürecekler, bu zulme artık yeter. Yaşananları tek tek açıklayacağım" ifadelerini kullandı. Güran, olay gecesine dair önemli bir detayı paylaşarak köyde kimsenin dışarı çıkmasına izin verilmediğini öne sürdü. İddialarına göre o gece defalarca milletvekili Galip Ensarioğlu ile görüşüldü ve Ensarioğlu'nun bu cinayeti örtbas edeceğini söylediği iddia edildi. Ali Güran'ın açıklamaları burada bitmedi. Ensarioğlu'nun bu olayı kapatmak için yüklü miktarda para talep ettiğini ve aynı zamanda araziler üzerinde hak istediğini de ileri sürdü. Kendisinin Narin'in kuzeni olduğunu tekrarlayan Güran, köyde yaşadığını ve hayatının tehlikede olduğunu belirtti. Her an öldürülebilirim diyerek endişesini dile getiren Güran, yaşanan olayların üzerini örtmek isteyen kişinin bizzat milletvekili Galip Ensarioğlu olduğunu iddia etti. Olayı kapattıran ve köyü susturan kişinin Ensarioğlu olduğunu savunan Ali Güran, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenerek, "Lütfen bu duruma el koyun, Galip Ensarioğlu'nu gözaltına alın" çağrısında bulundu. Güran'ın bu açıklamaları sosyal medyada geniş yankı uyandırırken, ortaya attığı ciddi iddialar üzerine gözler şimdi Ensarioğlu ve yetkililere çevrilmiş durumda.
Her gün yeni bir olayla karşı karşıya geliyoruz. Medyada çıkan bu iddialar doğru değil mi? Henüz netleşmedi. Narin'i öldüren kişi kim olduğu henüz ortaya çıkmadı. Dilerim Allah'tan Narin'e bunu kim yapmışsa hemen ortaya çıkar da cezasını alır. Bizim de içimize de az da olsa su serper. Gelelim yapılan diğer paylaşımlara dostlar. Gazetecilerin Narin Güran cinayeti ve aktivist Ayşenur Ezgi Eygi'nin İsrail güvenlik güçlerince öldürülmesine ilişkin sorularını yanıtlayan Bakan Tunç, Narin'in katillerinin teşhisi ve hak ettikleri en ağır cezaya çarptırılması noktasında büyük bir beklenti olduğunu belirterek, bu beklenti elbette ki yargımız tarafından karşılanacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Karanlıkta hiçbir şey kalmayacak. Şu anda elde edilen deliller var, veriler var, ifadeler var, ifadelerdeki çelişkiler var, yeniden ifadeler alınabiliyor. Ve bu anlamda sorgu, soruşturma aşamasında şu anda on iki şüpheli tutuklu. Adli kontrol kararı verilen üç kişi var. yirmi yedisi şüpheli, iki yüz kırk biri tanık olmak üzere bu soruşturma kapsamında iki yüz altmış sekiz kişinin ifadesi alındı. Bir takım D N A tespitleri var. Tespit edilen araçlar üzerinde kriminal incelemeler var. Geriye dönük H T S kayıtları inceleniyor. Kim kiminle yoğun görüşmüş? Bunun yanı sıra baz çakışmaları tespit ediliyor. O cinayet mahallinde kimlerin olduğuna yönelik baz istasyonu tespitleri ve baz çalışmaları ile ilgili şu anda çalışmalar devam ediyor diye konuştu. Haber Global'ın paylaşımı ise şu şekilde oldu. Bir ay öncesine kadar Diyarbakır'a bağlı Tavşantepe köyünü neredeyse hiç kimse bilmiyordu. yirmi bir Ağustos'ta sekiz yaşındaki Narin Güran'ın ortadan kaybolması ve on dokuz gün sonra cesedinin bulunmasıyla bu durum bir anda değişti. Olay tüm Türkiye'yi şoke etti. beş yüz elli nüfuslu küçük köy mercek altına alındı. Narin'in akrabaları ve aile çevresinden çok sayıda kişi şüphe üzerine tutuklandı. Köyde ise sessizlik hakimdi, hiç kimse konuşmuyor, kimse şüpheli bir şey gördüğünü ya da duyduğunu söylemiyor. Bu durum ülke genelinde şaşkınlık ve öfkeyle karşılandı. sekiz yaşındaki bir çocuk öldürüldü ve tüm köy susuyordu. Tavşantepe'ye çıkan tek bir yol var. Yakındaki dereyle beslenen mısır tarlalarından geçen bir yol. Narin'in cesedi nehrin kenarındaki bir çuvalın içinde saklanmış halde bulundu. Yol, köyün merkezine ulaşmadan önce küçük bir mezarlığın yanından geçiyor. Normalde sessiz olan bu mezarlık artık her gün yüzlerce kişi tarafından ziyaret ediliyor. Narin'in mezarına çiçekler, oyuncakları bırakılıyor. Mezarın üzerinde Türk bayrağı dalgalanıyor, ayak kısmına ise bir zeytin ağacı dikildi. Mezarın üstüne taziyelerin olduğu onlarca çelenk var. İnsan dua ediyor, Kur'an'dan sureler okuyor ve Narin'e yapılanlara duydukları öfkeyi dile getiriyor. Herkes Narin'in kimin ve neden öldürdüğünü bilmek istiyor.
Diyarbakırlı onlardan biri köyde kimse bunu bilmiyor olabilir mi? Birilerinin suskunluğunu bozması ve olanları anlatması gerekiyor. Masum bir çocuğu öldürenler en ağır cezayı almalı. Köyün yerel halkı sokaklarda görünmüyor. Atmosfer çok gergin. Olayın ardından bazı köy sakinlerinin burayı terk ettiği konuşuluyor. Narin'in yaşadığı ev ve cinayetin gerçekleştiği söylenen ahır kordon altında. Şüpheliler Narin'in yakınları. Güran ailesinin evinde şu anda oturan kimse yok. Tutuklu olmayanların nerede oldukları da bilinmiyor. Bazen birileri gelip evden bazı eşyalar alıyor. Köyün merkezinde dolaşan yaşlı bir adam, gazetecilerin sorusu üzerine isminin gizli tutulmasını isteyerek Narin'in ailesine yanlış yapıldı diyor. Tüm köy halkına şüpheli gözlerle bakılıyor. Bu yüzden tedirginler. Hepimiz şüpheliyiz. Bir şeyler bilen herkes devlete gerçeği söylemeli. Cinayetle ilgili olarak üç yüze yakın kişiyle görüşüldü. Aralarında Narin'in annesi, erkek kardeşi, amcası ve çok sayıda akrabası bulunuyor. Bunların çoğu şüpheli olarak tutuklandı. Soruşturmanın merkezinde Narin'in amcası var. Aynı zamanda köyün muhtarı olan amcanın aracında kızın D N A izleri bulundu. İddialar amcanın Narin cinayetine ya da cesedin saklanmasına bizzat karıştığı yönünde. Genel kanı şu şekilde: Narin bilinmeyen bir nedenle öldürüldü. Daha sonra aile meclis toplandı ve her şeyin gizli tutulmasına karar verildi. Sessizliğin sebebi de bu. Köy halkının Narin aranırken zaten onun öldürüldüğünü bildiği düşünülüyor.